Birazdan Titanik'le birlikte batan insanlara ne oldu? Titanik faciasının olacağı aslında kazadan 14 sene önce biliniyor muydu? Buzdağlarını bilen ama bunu bilerek saklayan kişi kimdi? Birazdan tüm bunlara ve çok daha fazlasına bakacağız. Eğer abone olup yerini aldıysan o halde başlayabiliriz. Titanik hakkındaki inanılmaz gizemler. O, yüzerdeki en büyük gemi ve bunların en ihtişamlısıydı. Geminin subayları ve mürettebatı kraliyet donanmasının en iyileri arasındaydı ve yolcu kamaraları o günün birinci sınıf otellerini geride bırakırdı. O, batmaz denilen tarihteki en büyük ve en lüks gemiydi. 9 kompartman sular altında kalsa bile gemi yüzebilirdi. Bu da onu neredeyse batmayan bir gemi yapıyordu. Bu hikaye size tanıdık geliyorsa bekleyin çünkü bu cümleler Titanik faciasından 14 yıl önce yazılmış bir romanın giriş bölümüne ait. Morgan Robertson'ın 1898 tarihli kısa romanı Futility, diğer bir adıyla Titan'ın Enkazı. Roman bir buzdağına çarpan ve Kuzey Atlantik'te batan Titan isminde lüks bir yolcu gemisini anlatıyordu. Sanılanın aksine bu bir efsane ya da uydurma değil. Böyle bir kitap gerçekten var ve Harvard Kütüphanesi'nde bir orijinali saklanıyor. Geminin isminin Titan olduğundan bahsetmiştik fakat asıl ilginç olanlar şimdi başlayacak. Sayfa 4. Nisan ayı olmasına rağmen tuzlu hava soğuktu. Titanik de Nisan ayında battı ve gerçekten de hava Nisan ayı olmasına rağmen soğuktu. Sayfa 26. Karga yuvasından gelen bir haykırış havada yankılandı. "Buz!" diye bağırdı gözcü. İleride buzdağı, tam pruvanın altında. Gemi buzdağına sancak tarafından çarptı. Buzdağı Titan'ın omurgasını bir jilet gibi kesti. Eğer darbe buzdağına burundan çarpma şeklinde gelseydi, yolculara itme kaynaklı hasarlardan daha fazla zarar veremezdi ve üstesinden gelinirdi. Titanik gemisi de buzdağına sancak tarafından çarpmıştı ve omurgası jilet gibi kesilmişti. Batması bu şekilde olmuştu. Tüm bunların da yanında roman geminin Atlantik'te yolculuk yaptığından bahsediyordu ve romanda ayrıca duraklardan biri olan New York limanı da geçiyordu. Elbette romanda bu iki hikaye arasında çok farklı noktalar da var. Fakat iki kazanın da soğuk bir Nisan ayında Atlantik Okyanusu'nda olması, gemilerin isimleri ve çarpma şekilleri korkunç derecede benzerlik gösteriyordu. Nihayetinde bugün bile bu tesadüflerin nedeni net olarak açıklanmış değil.
Gazeteler şu başlığı atmıştı: 1200'den fazla kayıp. 17 Nisan'da Halifax merkezli bir vapur yola çıktı ve geminin battığı yere ulaştı. Burada bedenlere ait arama çalışmalarını büyük bir alan boyunca yürüttüler. 26 Nisan'a kadar orada kaldılar ve deniz yüzeyinden 306 ceset toplamayı başardılar. Toplamda ölen kişi sayısı 1514 kişiydi ve halen 1200'den fazla insan kayıptı. Bunların çoğunluğu belli ki denizin derinliklerine çekilmişti. Kendinizi ailelerinin yerine koysanız, sevdiğiniz biri ya da bir yakınınız bu kazada hayatını kaybediyor ve bedeninin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Ona gerçek bir cenaze töreni bile düzenleyemiyorsunuz. İşte aileler de ne olursa olsun onların bulunmasını istiyordu. Bedenleri ailelerine ulaştırmak imkansızdı. Çünkü bedenler deniz yüzeyinin yaklaşık 4000 metre altındaydı. Fakat akıllarına bazı düşünceler geldi. Sualtı fotoğraf teknolojisi gibi. Fotoğraflar çekip deniz diplerini araştırmak ve bedenleri bulup çıkarmayı düşündüler. Örneğin 1916 yapımı bir filmin görüntüleri su altını gösteren ilk videolardan biri. Sadece 9 dakika çekilebilen bu su altı kaydı günümüz su altı belgesellerinin atası gibi. Her neyse, amaçları enkazdakileri işte bu şekilde görüntüleyebilmekti. Tabii şimdi düşündüğümüzde o zaman için bu biraz iyimser bir yaklaşım olmuş. Nihayetinde su altını görüntüleyebilmek için çok farklı ve ütopik fikirler düşünülmeye başlandı. Merdivenli bir sistem oluşturmak, su altına inilen ve bir ışığın fotoğraf çekimine yardım ettiği başka bir sistem ya da Williamson kardeşlerin düşündüğü derinlere kadar inilebilen teleskopik bir sistem gibi. Hatta öyle ki Titanic'i yukarıya çıkartabilir miyiz diye düşünmediler de değil. Elbette bunların hepsi başarısız oldu. İlerleyen yıllarda Ağustos 1934'te Denizler Altında 20.000 Fersah isimli bir film yapmak için bir su altı kamera sistemi tasarlandı. Dökme demirden tasarlanan bu sistemle yüzeyin 928 metre altına inmeyi başardılar. Ama bu halen Titanic'in bulunduğu noktaya yakın bile değildi. Aileler artık ümitlerini tamamen kaybetmişti. Yine de merak edilen şey ölenlerin halen orada olup olmadığıydı. 1980'li yıllarda teknoloji gelişmiş ve çeşitli yöntemler denenmeye başlanmıştı. Titanic'in enkazı halen bulunamamıştı. Titanic'ten gelen son koordinatlara da bakarak arama alanını epey bir daralttılar. Ardından bu alanın %80'ini taramaya başladılar. Fakat hayal kırıklığı. Sonuç alamadılar. Başka bir ekip kalan küçük bölümü taramak ve araştırmak istedi. Tam ümitler kesilmek üzereyken enkazı bulmayı başardılar.
Fantastic! All right! Yes. We're gonna Oh yes, I'm sure it's a pointer. I see. Yes.
Fakat aramalar sırasında bedenlerin iskeletleri yerine üzerlerindeki kıyafetleri ve ayakkabıları buldular. Onlara ait hiçbir iz kalmamıştı. Aslında bedenler sadece 10 yıl içerisinde çoktan tuz buz olmuştu. Çünkü 4000 metre derinlikte kalsiyum karbonat gibi antiasitlerin çok az olması sebebiyle insan kemikleri kısa sürede yok olmuştu. Titanik battıktan sonra kazayla ilgili soruşturma açıldı ve bazı cevaplara ihtiyaç vardı. Örneğin akıllardaki soru işaretlerinden biri de buzdağları uyarısı yapıldıktan sonra geminin neden yavaşlamadığıydı. Geminin buzdağına çarpmadan önceki hızı neredeyse son hızdı. Soruşturmayı yürüten Lord Mersey birçok not tutmuştu ve bunlardan birinde şöyle yazıyordu. Uyarılar sonrası hızda azalma yok. Buzdağları uyarısı yapılmasına rağmen Titanic gemisi son hızla gidiyordu. Sonradan bunun en büyük sebebi olarak White Star Line şirketinin yönetim kurulu başkanı J. Bruce Ismay gösterildi. O da o sırada Titanic'te yolculuk yapıyordu. İlk videoda bahsettiğim buzdağları uyarısının kaptana ulaştırılmama sebebi muhtemelen Ismay'di. Ismay şirketini ve itibarını düşünerek geminin yavaşlamasını istemiyordu çünkü rakip Cunard şirketinin gemileri zaten hızlıydı. Bir de yolculuk sırasında yavaş gidilirse Titanic yolculuk süresi yüzünden gözden düşebilirdi. Güvenli bir şekilde varmaktansa zamanında varmayı tercih etti. Bu teori notlara ve verilere bakıldığında oldukça gerçekçi görünüyordu. Eğer uyarılar dinlenseydi ve kaptan bunu değerlendirip yavaşlasaydı, Titanic muhtemelen buzdağına çarpmadan önce yavaş hızla gittiği için daha rahat manevra yapacak ve kaza hiç yaşanmayacaktı. Titanic'le ilgili derin araştırmalar yapıldıkça bunun sıradan bir kaza olmadığı, büyük ihmaller yapıldığı ortaya çıktı. Bu ihmallerden biri de filikalardı. Titanic tasarlanırken filikaların konumları ve sayısı da planlanmıştı. Gemide normalde 48 filika bulunması gerekirken Bruce Ismay filikaların görüntü kirliliği yaptığını düşünerek bu sayıyı zorunlu olan minimum seviyeye indirdi. 1894'te çıkarılan mevzuata göre gemilerde bulundurulması zorunlu olan filika sayısı yolcu kapasitesine göre değil, geminin ağırlığı ve hacmine göre belirleniyordu. Yani mevzuata göre Titanik'te bulundurulması zorunlu olan filika sayısı 16 idi. Gemilerde tüm yolcu ve mürettebatı taşıyacak kadar filika bulundurulmasına karşı çıkan bir mevzuat yoktu. Ne var ki gemi şirketleri hem daha az masraf olacağı hem de güvertede daha boş alan olacağı için mevcut mevzuata uyarak ağırlık ve hacmine göre filika bulunduruyordu. Titanik'te 16'sı ahşap, 4'ü katlanabilir olmak üzere toplamda 1178 yolcu kapasiteli 20 filika bulunduruluyordu. Üstelik başka bir hata, filikaların tam kapasiteyle doldurulmamış olmasıydı. Birçok filika onlarca yer varken hareket ettirildi. Filikalar tam kapasite olsaydı 468 kişinin daha hayatı kurtulmuş olacaktı. Bruce Ismay kendi kararıyla azalttığı filikalardan birine binip felaketten kurtulacaktı.
Size enteresan olan başka bir şey daha söyleyeyim. Başta bahsettiğim kazadan 14 yıl önce çıkan roman. İkinci sayfada şöyle yazılmıştı. Batmaz denilen gemi Titan, kanunları tatmin edecek kadar tekne taşıyordu. Romanda bu kısmın bile Titanic'le benzerlik göstermesi gerçekten ürkütücü. Bruce Ismay hem filika sayısını azaltmış hem de geminin hızlı gitmesini sağlayıp buzdağına çarpmasına sebebiyet vererek bir felakete yol açmıştı. Ismay mahkeme tarafından suçlu bulunmadı. Ama 25 yıl sonra bayıldıktan ve kör olduktan sonra şiddetli felç geçirip hayatını kaybedecekti. 1912'deki resmi kaza raporunda buzdağının geminin sağ tarafında gövdede 91 metrelik bir yarık oluşturduğu yazıyordu. Onlara göre buzdağı gemide devasa bir yarık açmıştı. Gemi ancak bu şekilde batabilirdi. Görgü tanıkları yani gemiden sağ kurtulanlara göre geminin batması 2,5 saat kadar sürmüştü. 91 metrelik bir yarık Titanic'i yarım saat içerisinde batırırdı. Titanic'in son dönemde binlerce resim çekilerek oluşturulan ultra çözünürlüklü görüntülerine bakıldığında uzmanlar ilginç bir şey gördü. Buzdağının gövdeyi kestiği yerin izlerini. Bu inanılmazdı. Dikkatli bakıldığında kesiğin çok daha küçük olduğu görülüyor. Yaklaşık 8-9 metre. Okyanus suları gemiye bu sızıntıdan girmiş fakat normal yarıklara göre çok daha yavaş şekilde. Bu da geminin 2,5 saat gibi uzun bir sürede batmasını açıklıyor. Titanic filminin yönetmeni olan James Cameron, 2003 yılında bir ilki gerçekleştirip Titanic'in daha önce girilmemiş kısımlarını görüntüledi. Burası buzdağının ilk kez görüldüğü karga yuvası, yani gözetleme kulesi. Titanic'i batıran buzdağı işte buradan görülmüştü. İşte ihtişamlı büyük merdivenler. Filmin sonunda Jack ve Rose'un buluştukları yer. Şimdi ise ihtişamından eser kalmamış. Birinci sınıf zengin yolcuların yemek yedikleri ve sohbet ettikleri yer. Salon camı halen o günkü gibi canlı durmakta. Son yemeklerini yedikleri tabaklar. Ocak çalışanları. Bir zamanlar burada, geminin en alt kısmında çalışıyorlardı. Onlar ilk ölenlerdi. Geminin dışındakiler içerisinde olanlar kadar hüzün verici. Bağcıkları halen sıkı sıkıya bağlı bir ayakkabı ve öldüğünde ayakkabıları ayağındaymış. Düşünsenize, denizin dibinde bedeniniz deniz canlıları tarafından yeniliyor. Geriye kalan iskeletiniz ise hızlıca yok oluyor ve sizden geriye sadece ayakkabılarınız kalıyor.
Titanik sadece bir gemi kazası işte deyip geçebileceğiniz türden bir şey değil. Birçok gizem, yaşanan korkunç olaylar ve hüzün veren hikayeler. Tıpkı bu 19 aylık bebeğin ayakkabıları gibi. O son anlarında boğularak can veren bebeklerden sadece bir tanesiydi. Ve bugün biz onun bir parçasını görüyoruz. Tanrı bile batıramaz denilen Titanik batmıştı. Bu insanlar için bir kabustu, felaketti. Ama mutfakta ölümü bekleyen ıstakozlar içinse bir mucizeydi. Ve mucizeler ansızın gelir.